Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım gününüz güzel geçmiştir. Evet, Ocak ayını bitirdik bile. Şimdi sıra Şubat ayında. Şubat'ın ilk günü nasıl geçecek merak ediyor musunuz? Hadi hemen başlayalım mı o zaman? Gökyüzünde neler var? bir Şubat Çarşamba gününü konuşmaya başlıyoruz. Şimdi sabah saatlerde güne yeni başladığımızda Ay bir kere Neptün'le kare açıda olacak. Hala İkizler Burcu'ndan devam ediyor olacak transitine, ancak Neptün karesiyle güne başlıyor olacağız. Bu ne demek? Aslında demek ki hemen sabah saatlerde bizi böyle bir takım hayal kırıklıkları bekliyor olabilir sevgili dostlarım. Buna hazırlıklı olmak lazım. Belki de planladığımız bir takım işler beklediğimiz gibi ilerlemeyebilir. Ee, çok üzülmeyelim. Yapacak bir şey yok. Bugün biraz böyle bir enerjiye sahip. Ya Ya da yine e, bazı kişiler böyle hayal kırıklıkları e, yaşatabilir bizi. E, bize e, biraz da e, şey açısından da tehlikeli, böyle do- dolandırıcılık gibi, işte e, hırsızlık gibi ya da hani olmayan bir şeyi satmayla alakalı bir enerji var. Dolayısıyla biraz e, temkinli ve e, bilinçli olmak lazım. Özellikle sabah saatlerde sevgili dostlarım. Ama özellikle e, işte yapacağımız işlerde bir takım engellerle karşılaşırsak eğer buna hazırlıklı olmalıyız, şaşırmamalıyız. E, öğlene doğru buradaki enerji biraz değişmeye başlayacak sevgili dostlarım. Zaten öğlen saatleri çok iyi kullanabiliyor olmamız lazım. Çünkü çarşamba gününün tamamına baktığımda hani çarşamba çok verimli bir gün gibi gözükmüyor. Ama hani günün geneline baktığımızda en verimli saatler öğlen saatleri olacak. Dolayısıyla e, özellikle öğlen saatleri e, lütfen kaçırmayın sevgili dostlarım. Burada Ay Satürn'le e, güzel bir trine açı kuruyor olacak. Dolayısıyla burada yapacağımız işler e, hakikaten güzel bir temel oluşturabilir. Mesela bir yeni bir başlangıç yapıyorsak eğer e, güzel bir temel atıyoruz aslında binanın altına. Burası güzel. E, burada yapacağımız işlerden iyi sonuçlar da alabiliriz. Böyle elle tutulur bir sonuç alabiliriz. Sağlam bir iş e, yapma şansımız olabilir e, öğlen saatlerde. Fakat bakın, saat on dört elli yediye kadar zamanımız var ve bu kadar. Sonra gün bitmiş oluyor sevgili dostlarım. Neden? Bilin bakalım. Çok sık bahsettiğim olay. Ay boşlukta. Evet, on dört elli yediden itibaren ay Boşluğa giriyor ve günün sonuna kadar, yani geceye kadar ay boşlukta kalıyor sevgili dostlarım. Şimdi tam saatleri yeniden söylemiş olayım. on dört elli yedide ay boşluğa giriyor. Ne zamana kadar? yirmi üç on ikiye kadar ay boşlukta kalacak sevgili dostlarım. Şimdi bu ne anlama geliyor? Öncelikle şunu hatırlatmış olayım. Şimdi beni düzenli izleyenler zaten e, çok iyi biliyorlar. E, YouTube'da bununla ilgili özel bir video yapmıştım. Ay boşlukta nedir ve bizi nasıl etkiler? Bu videoyu henüz izlemediyseniz mutlaka ama mutlaka izlemenizi tavsiye ederim sevgili dostlarım. Çünkü zaten ay her iki buçuk günde bir burç değiştirirken belli bir zaman dilimini boşlukta geçiriyor. Bazen bu çok kısa süre oluyor, birkaç dakika olabiliyor. Bazen uzun saatler boyunca ay boşlukta kalabiliyor. Kalabiliyor. Tıpkı bu çarşamba olduğu gibi sevgili dostlarım. Dolayısıyla bu nasıl bir şeymiş? Ay boşlukta neymiş? Neden böyle bir zaman dilimi var? Neler yapılmalı, neler yapılmamalı? Çok detaylı bilgi veriyorum bu konuyla ilgili bu videoda. Bu videonun linkini bu storylerin sonunda paylaşıyor olacağım. Tıklayın, izleyin, tamam mı? Bir de şunu da söylemek istiyorum. Bakın, hiç astroloji bilginiz olmasa dahi e, bu ay boşlukta kavramını e, öğrenirseniz eğer en azından vaktinizi daha verimli bir şekilde kullanabilirsiniz sevgili dostlarım. Dolayısıyla bunun için sizin için bir takvim hazırladım. Benim web sitemde yayınladım. E, w w w nokta astralina nokta com bu benim web sitem. E, ve orada ay boşluk Evet ve orada ay boşlukta takvimi yer alıyor sevgili dostlarım. Yine bu storylerin sonunda onun linkini de paylaşacağım sizinle. E, aklınızda bulunsun. Bütün yıl için bu takvim e, var orada. Hani e, direkt oradan takip de edebilirsiniz. Hangi gün, yani önceden planlama yapıyorsanız, mesela önemli bir e, şeyiniz var. Atıyorum bir düğününüz var mesela. Bir düğün e, yaptığınızda ya da bir nikah olduğunda ay boşluktayken mesela e, o imza atılmaz <clears throat> e, gibi gibi önemli e, işler için e, bu takvimi kullanabilirsiniz sevgili dostlarım. Onun da linkini veriyor olacağım dediğim gibi. Ama tabii ki şu anda hani bugünlük videoda da birazcık bahsetmek istiyorum. Neymiş bu ay boşlukta? Şimdi on dört elli yediden itibaren yirmi üç on ikiye kadar neler yapmamamız gerekiyor?
Önemli hiçbir işinizi bu zaman dilimine denk getirmemeye çalışın mümkünse tabii ki sevgili dostlarım. Neden? Çünkü ay boşluktayken genelde yapılan işler, hele hele bu yeni başladığınız bir işse, burası çok önemli. Yeni başlangıçlar için çok e, yanlış bir zaman dilimi gerçekten. E, bu işler genelde sürüncemede kalır. Hani ay boşlukta deniliyor ya, işte işler de hep boşlukta böyle asılı kalacak e, gibi algılayabiliriz burada. Dolayısıyla işler bir şekilde tabii ki ilerler ama böyle kontrolsüz bir şekilde e, çok iyi yönetemeyebiliriz. E, hızlı da ilerleyebilir, tam ters çok yavaş ilerleyebilir. Çeşitli engellerle karşılaşabiliriz. E, dolayısıyla e, orada böyle e, havada süzülür, e, kendiliğinden oradan oraya savrulur gider. Dolayısıyla e, hiç verim alamayabiliriz yaptığımız bu işlerden. Dolayısıyla işte önemli bir görüşmeniz vardır, bir iş görüşmesidir belki ya da bir sunum yapmanız gerekiyor. E, bir önem, önemsediğiniz bir projeniz var, onu sunacaksınız. İşte burada çok çok güzel verim alamayabilirsiniz. O yüzden bu saatlere denk getirmemeniz iyi olur. Özellikle hele bir anlaşma yapmak, bir imza atmak, e, bu tarz işler için de çok gerçekten e, sakıncalı bir zaman diyebilirim. Peki uzun saatler boyunca bu ay boşlukta olacak. Biz neler yapacağız? Hiçbir şey yapmayacak mıyız? Hayır, tabii ki değil. Şimdi bu saat diliminde e, neler yapılabilir? Bakın biraz böyle retrovari çalışır bu enerji. Dolayısıyla daha önce başladığınız ama böyle bir türlü bitiremediğiniz bir sebepten dolayı kenarda bekleyen, e, böyle sizin ilginizi bekleyen e, bir takım işleriniz mutlaka vardır. Hepimizin oluyor genelde böyle daha sonra yapacağım, daha sonra bitiririm dediğimiz e, işler için işte çarşamba günü tam da bu işler için bir gün diyebilirim. Özellikle günün ikinci e, yarısında. E, ay boşluktayken bu tarz e, daha önce başladığınız e, ve süre gelen ve e, henüz bitirmediğiniz işleri tamamlamak, e, düzene sokmak, e, bir planlama yapmak en azından onları tamamlayabilmek adına. E, bunun için güzel bir zaman dilimi. Bu şekilde daha verimli kullanabilirsiniz e, bu çarşambayı sevgili dostlarım. Ayrıca tabii ki eğer çalışmak zorunda değilseniz mesela aslında bu çarşambayı dinlenmeye ayırabilirsiniz. Biraz böyle içsel yolculuk yapmak için Güzel bir fırsat olabilir. Biraz böyle kendi başına kalmak, belki e, bir, bir eskiden gittiğiniz yerleri tekrar ziyaret etmeye gitmek, böyle hani retrovari bir enerji olduğundan dolayı e, hatıralarınız canlanır. E, yeni bir şey keşfedersiniz belki de geçmişinizle alakalı, köklerinizle alakalı keşifler yapabilirsiniz ya da bir yere gitmenize de gerek yok aslında. Biraz böyle kendiyle baş başa kalmak, meditasyon yapmak mesela ya da bir kitap okumak. Bunun gibi şeyler için tabii ki güzel bir zaman dilimi sevgili dostlarım. Evet, aslında çarşamba günü anlatabileceklerim bunlar. Biraz böyle şey bir gün, hani biraz böyle yavaşlatılmış bir gün gibi. Son zamanlarda günler çok hızlandı, fark ettiniz mi? Bütün gezegenler artık ileri harekette. Hiç retro yapan bir gezegen yok. Ee, daha önceki videolarda da bahsettim bundan. Şu anda bütün gezegenler e, ileri harekette ve Nisan'ın ortasına kadar gerçekten çok hızlı akacak zaman. E, bu hızlı akan zamana e, ayak uydurmamız çok önemli. Birçok iş halledebiliriz. Çünkü gerçekten verimli aslında aylar bunlar. E, yılın hatta en verimli zamanları da diyebilirim ama tabii ki kullanabilene, e, eğer biz o hıza ayak uydurabilirsek verimli olur. İşte bu çarşamba da sanki bize diyor ki bir nefes al. Bir nefes al. Yani son zamanlarda her şey çok hızlı geçiyor. Bir sürü işle ilgileniyorsun, koşuşturuyorsun vesaire. İşte bugün biraz nefes al diyor. Bir dur şöyle, bir dur. Bir şeyler algıla. Kendini bir dinle, iç sesini dinle. Sistem bize adeta şöyle bir mola verdiriyor gibi gözüktü bana açıkçası sevgili dostlarım. Evet, hangi günü konuştuk? bir Şubat Çarşamba gününü konuştuk. Ee, dikkat edin, on dört elli yediye kadar yapacaklarınızı yapın. Daha sonra birazcık e, belki de yavaşlamaya karar verebilirsiniz. O da e, iyi gelebilir e, size bu noktada. Evet sevgili dostlarım, ben videoyu tamamlıyorum. Dediğim gibi bundan sonra sizinle hem ay boşlukta nedir ve bizi nasıl etkiler videonun linkini de paylaşacağım. Hem de web sitemde yer alan ay boşlukta takviminin linkini de paylaşıyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın ve yarın akşam yeniden görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.